Peki ne işe yarar? Deney, gözlem, formül, teori, iyi ki varsın bilim. Tarafsızdır, doğruyu arar, her zaman evrenseldir. Güven verir, araştırır, her şeyden üstündür. Birikir bilgin dünden bugüne, peki ne işe yarar?
Zihnimize takılıp kalan soruları Emre'ye soruyoruz. Meraklı olmak ve bilim sevgisi onun ruhunda var. Araştıracak, inceleyecek ve öğrendiklerini bizlerle paylaşacak. Kolayca anlayacağımız bilgilerle zihnimiz aydınlanacak, içimize ferahlık gelecek. <laughs> Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif Deniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey.
Ben Emre. Arkadaşlar Elif ve Kuzey bugün bana yine çok farklı bir soru sormak için geldiler. Evet, arkadaşlarımla ben sizi dinliyoruz.
Ya benim bugün birazcık canım sıkıldı.
Ya sıkma canını diyeceğim ama öyle deyince de geçmiyor açıkçası.
Sorumuz da bununla ilgili.
Ya o zaman ne yapıyoruz? Evrensel Bellek programından hemen Kuzey'in canı neden sıkkınmış istiyoruz. Kuzey ders çalışırken birdenbire azı dişlerinden birinde zonklama hissetti. Dişi o kadar ağrıyordu ki ödevini yapamadı. Diş doktorundan randevu aldı. Ama doktora gidinceye kadar ağrıyı çekmek zorunda kaldı. Bu yüzden her gün yaptığı şeyleri yapamaz oldu. Çalışamadı, yemek yiyemedi, hatta uyuyamadı. Geçmiş olsun Kuzey.
Teşekkür ederim. Dişim çürümüş. Doktor temizleyip dolgu yaptı. Şekeri de az ye dedi.
Ya şeker yemek de çok lezzetli. Ya önceden ben de çok yerdim şeker ama şimdi sadece arada bir belki ufak küçük tatlılar yiyorum, o kadar.
Ben cumartesi günleri çikolata yiyorum, o kadar.
O da çok temiz. Bakın aklıma ne geldi. Çok güzel bir deney. Yani bu deneyi daha önce e, aslında çocuklar için yapıyorlarmış ama bakalım çocuklar kadar dayanabilecek miyiz bir görelim, ne dersiniz?
Olur.
Görelim.
Hadi o zaman.
Neden, nasıl anlamak isterim. Anlayınca o dünya varmış derim.
Deney oldukça basit. Bir odada yalnız kalacak ve masadaki pastayı yemeyecek. Bakalım Kuzey içinden gelen dürtülere ne kadar süre direnecek? Tahmin ettik değil mi?
Emre yarım saat sonra pes etti. Elif tam bir saat dayandı. Ya <laughs> bir şey söyleyeceğim. Tamam ben de yedim. Ama yani en azından Kuzey gibi değildim. Epey direndim bence.
Evet yani.
Ya tatlıya ya da pastaya neden karşı koyamıyorum ki?
Bak bunu şimdi bilmiyorum. Ama birazdan bütün araştırmalarımı yapacağım ve doğru bilgilerle geleceğim sana.
Aklımı kurcalar kuşku merak müthiş bir şey anladım şimdi, peki ne işe yarar?
Fazla şekerli gıdalar çokça ve hızlıca tüketildiği zaman beyindeki ödül ve keyif hissiyle ilişkili dopamin hormonunun salınımını arttırıyor.
Yani kendimizi daha iyi ve enerjik hissediyoruz diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Harika.
Ama sadece kısa bir süreliğine.
Hı. Olsun.
Hareket edebilmek için enerjiye ihtiyacımız var. Yediğimiz karbonhidratlar ve yağ içerikli besinler bize enerji verir. Ve bu sayede hem beynimiz hem de bedenimiz çalışır. Madem şeker de bir karbonhidrat ve enerji veriyor, öyleyse sorun ne? Şeker yiyerek de enerjimi alırım diyebilirsiniz. Öyle olmuyor işte.
Ben şeker yemiyorum ki. Çikolata, pasta gibi şeyler seviyorum.
O yediklerinin büyük bölümü şeker.
Aa.
Mesela bu sürülebilir çikolatanın yüz gramında elli dört gram şeker var. Nereden mi biliyorum? Çünkü üzerindeki etikette yazıyor. Şeker dediğimiz şey fabrikalarda ya da atölyelerde meyvelerden, sebzelerden çıkartılıyor. E sonra bu kristal ya da sıvı şeker paketlenip satılıyor. Oysa ki bu işi vücudumuz yapmalı. Elmayı örnek alalım. Midemizde küçük parçalara ayrılan elma bağırsaklara geçer ve içindeki elma şekeri buradan kana karışır. Sadece şeker mi? Elmanın içerdiği tüm değerli mineraller ve vitaminler de kana karışır. Hücrelerimiz bunları alır ve gerekli işlerde kullanır. Bir elmadaki besin değerine bakın, bir de şekerdekine. Diğer karbonhidrat grubu yiyecekler için de durum aynıdır. İçimizdeki fabrikada şeker ve değerli besinler ayrıştırılıp hücrelerimize gönderilir. Kendimizi iyi hissetmemizi ve kaliteli bir uyku uyumamızı sağlayan hormonumuz serotonin arkadaşlar. Mesela çilek, dondurma, muz, üzüm, portakal gibi yiyecekleri kararınca tüketirsek eğer vücudumuz serotonin hormonu salgılar.
Doğal ve taze besinlerden uygun miktarlarda yiyince hiçbir sorun yok. Ama ölçü kaçınca, ne bileyim abur cubur, paketlenmiş hazır gıda ve çok şekerli tatlıları yemek bir tutku haline geliyorsa eğer, işte orada sorunlar başlıyor arkadaşlar. Şekeri azalttıktan hemen sonra bir süre asabi olabilirsiniz, mutsuz hissedebilirsiniz. Bu normaldir. Her yerde çeşitli tatlılar, pastalar, şekerli içecekler karşınıza çıkabilir. Dikkatli olun. Ama bir süre sonra kendinizle gurur duyacaksınız. Şekeri azalttığınız zaman kalbiniz, dişleriniz, damarlarınız, beyniniz, cildiniz size teşekkür eder, sevgiyle bakar. Vücudumuz için gereken besin içeriklerini yiyecek ve içeceklerden almak zorundayız. Mesela protein. Proteinsiz beslendiğimizde saç dökülmesi, kas erimesi gibi pek çok sağlık sorunuyla karşılaşırız. Nelerde protein var? Yumurta, peynir, mercimek, fasulye, nohut gibi birçok besinde protein var. Tek başına mercimek çorbası bile vücudumuz için gereken enerji ve besin ögelerinin önemli bir bölümünü karşılar. Kültürümüze yerleşmiş bazı alışkanlıklar oldukça sağlıklı. Mesela kahvaltı. Kahvaltıyla güne zinde başlarız. Aklımız çalışır, bedenimiz canlanır. Eğer evde iyi bir kahvaltı yaptıysak uzun saatler boyunca tok kalabiliriz.
Hayat daha kolay bilim var diye hep araştırır, iyi ki varsın bilim.
Arkadaşlar hani şöyle bir söz var. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ben bu sözü bugün değiştiriyorum bu programdan sonra. Sağlıklı yiyelim, sağlıklı konuşalım yapacağım. <laughs> Sağlık sadece beslenme ile ilgili değil. Spor yapmak veya hareketli olmak da sağlığımızı etkiler. Arkadaşlarla buluşacağımız yere, okula veya okuldan eve yürümek, odamızı temiz tutmak, bedenen aktif olmak da bir tür spor. İmkanlarımızın el verdiği egzersizleri yapmak, kas ve kemik gelişimine yardım ettiği gibi zihne de iyi gelir.
Ölçer sayar, merak uyandırır, bilgelik verir, iyi ki varsın bilim.
Ben biraz ağırlık çalışıyorum şimdi. Evde dumbbell'larım var. Ya öyle çok aşırı kaslı olmak istemiyorum. Ya birazcık yeter.
Ben koşuyorum. Her gün odamı temizlerim ve temiz tutarım.
Ya ben de tabii ki.
Harika. Ben de o zaman bir öz eleştiri yapayım. Eskiden çok yürürdüm arkadaşlar ama uzun zamandır spor yapmıyorum. Ama gördünüz değil mi? Ben spor yaptığım zaman nasıl bir elime yüzüme renk geliyor. Yüzümde bir gülümseme oluşuyor mesela şöyle.
<laughs>
<laughs>
Sağlıklı yaşamaya çalışmak demek, kendimizi iyi hissetmek demek o halde.
Kesinlikle arkadaşlar. Hatalarınızdan sakın ola çekinmeyin. Rahatça hatalarınızı söyleyin. Onlara çözüm bulalım. Hatalarınızı görelim ve doğru bir yol izleme kararı verip o yolda devam edelim. Öyle değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben size teşekkür ederim. Yine başka bir programda başka bir soruyla görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Peki ne işe yarar? Deney, gözlem, formül, teori, iyi ki varsın bilim. Tarafsızdır, doğruyu arar, her zaman evrenseldir. Güven verir, araştırır, her şeyden üstündür. Birikir bilgin dünden bugüne, peki ne işe yarar?